Atmosfer dünya yüzeyini çevreleyen çeşitli gazlardan oluşmuş bir katmandır. Dünya yüzeyini çevreleyen bu katman farklı özelliklere sahip çeşitli gazlardan oluşur demiş. Aşağıdaki grafikte gazların dağılış oranları gösterilmiş. Hangisi e, doğrudur demiş bu gazların dağılış oranlarına baktığımız zaman. Şimdi atmosferde yüzde yetmiş sekiz oranında azot bulunur. yüzde yirmi bir oranında oksijen bulunur. yüzde bir oranında da asal gazlar dediğimiz argon, neon, helyum gibi diğer gazlar bulunur. Dolayısıyla buraya baktığımızda yüzde yetmiş sekiz azotun olduğu, hemen üç numarada bakıyoruz. Azot, azot ve azot bunlar var. Şu diğerleri gidiyor yani Ceyhan'la Adana silinecek. E, eledik onları. yüzde yirmi bir oksijeni bulacağız. Yani iki numara oksijen olmalı. iki numarayı bulduk. Oksijen, oksijen. Bir tane daha oksijenimiz var ama bunu zaten e, silmiştik, elemiştik şıklar içerisinde. E, zaten bunu da elemiş oluyoruz böylelikle ve azot da elemiş oluyoruz böylelikle. O zaman elimde e, azot, azot, oksijen, oksijen kaldı. Bir numaralı yer belirleyici olacak benim için. Bir numaralı yer karbondioksit olamaz. E, karbondioksit oranı değişen bir gazdır. Duruma göre değişir. Özellikle fosil yakıtların tüketiminin fazla olması karbondioksit oranını artıracaktır. Sabit değildir. O yüzden bunu buradan sildiğimiz zaman diğer gazlar, asal gazlar olacaktır cevabı. Birinci cevabı Edirne olacak değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi atmosferle ilgili doğru bir bilgi değildir demiş. Bakalım, atmosferi oluşturan gazların yoğunluğu yerden yükseldikçe azalır. Bu ifade doğru. Atmosferde bulunan gazların yüzde doksan sekizlik bölümü yerden ilk yirmi sekiz e, kilometrelik kısımda bulunur. Doğru. Atmosfer saydam ve renksiz olmakla birlikte güneşten gelen kısa dalgalı ışınların kırılmasıyla gökyüzü mavi bir renk alır. Doğru. Atmosferin tüm katmanlarında aynı tür gazlar bulunur ve oranları aynıdır. Arkadaşlar atmosferin tüm katmanlarında aynı tür gazlar bulunmaz. Örneğin ee, su buharının tamamı troposferde bulunurken stratosferde, mezosferde ya da eksosferde, iyonosferde su buharı bulunmaz. Oranları değişecektir. Dolayısıyla bu doğru bir bilgi değildir. Cevabımız Denizli olacak. Atmosferin kalınlığı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır ifadesi doğrudur. Şu A, B, C ve Denizli doğru iken, e, özür dilerim Edirne doğru iken Denizli yanlış cevap olmuş oldu değerli arkadaşlar. Su buharının büyük kısmı atmosferin aşağıdaki katmanlarının hangisinde bulunduğu için iklim olayları sadece burada meydana gelir demiş. Şöyle bir baktığımda su buharının büyük kısmı arkadaşlar, hatta büyük kısmı derken yüzde yüzünü kastediyorum. yüzde yüzü troposferde bulunur. En alttaki katmanda. Dolayısıyla bütün iklim olayları troposferde geçecek, e, gelişecektir. Stratosfer, mezosfer, eksosfer ve termosferde su buharı bulunmaz değerli arkadaşlar. Bu yüzden sorumuzun cevabı Adana oldu.
Atmosfer olaylarının uzun yıllar içinde gösterdiği ortalamalara iklim, kısa süreli atmosfer olaylarına da hava durumu denir. Dünyanın bazı bölgelerinde yıl boyunca hemen hemen aynı hava koşulları hüküm sürdüğü için böyle bir yerde çok uzun yıllar e, hava durumları ortalamalarına bakılmaksızın kısa süre içerisinde iklim hakkında genel bir kanaatte bulunabilir demiş, bulunabilir demiş. Haritada verilmiş numaralan, e, haritada verilen numaralanmış alanlardan hangisinde bulunan bir kişinin böyle bir durumu yaşama olasılığı daha fazladır? Yani her gün aynı olacak. Onu istiyor bizden. E, ve her gün aynı olduğu için e, bugüne bakıp genel olarak biz bununla ilgili yorum yapabileceğiz. Genel iklimiyle ilgili yorum yapabileceğiz. Yani hava durumuna bakıp e, iklimiyle ilgili yorum yapabileceğiz. E, bunların içerisinde şöyle bir baktığımız zaman zaten üç, bir, e, dört, beş bunlar orta kuşak ya da orta kuşağa, kuşağa yakın yerlerdir. Dolayısıyla e, bunlar da her günün aynı olması mümkün değil. dört mevsim yaşanıyor. Ama iki numaraya baktığımız zaman burada iki numarada her gün aynıdır. Her gün soğuktur. Bunun her günün soğuğuna bakarak iklimle ilgili bir yorum yapabiliyoruz. Doğru cevap Bursa olacak değerli arkadaşlar. Aşağıda Türkiye'de belli bir tarihte tarihe ait hava durumunu gösteren harita verilmiştir. Haritaya bakılarak hangisine ulaşabiliriz? Hemen bakıyoruz. Alanya Anamur arasındaki kıyı bölgelerde kuvvetli yağış beklenmektedir demiş. Şimdi Anamur Alanya dediğimiz bölge şu bölgedir. Şurası şöyle. Kuvvetli yağış bekleniyor mu bu bölgede? Evet bekleniyor. O zaman biri aldım. Doğu Karadeniz kıyısı Iğdır çevresi ve Van yöresinin iklimi birbirine benzemektedir. Ee, şimdi bu iklimi göstermiyor. Hava durumunu gösteriyor. Dolayısıyla Doğu Karadeniz, Iğdır e, ve Van yöresi her ne kadar bugün hava durumu belli bir tarihte herhangi bir günde hava durumu aynı gibi gözükse de e, burada şöyle bir problem var. Bize iklimi birbirine benzer diyor. İklimleri bunların birbirine benzemez. E, şeye baktığımız zaman, hatta Doğu Karadeniz kıyısına baktığımız zaman Karadeniz iklimi vardır. Ee, Iğdır çevresine baktığımız zaman e, karasal iklim vardır. Van tarafında karasal iklim biraz sert karasala doğru kayar. Dolayısıyla e, iki numarayı doğru kabul etmiyoruz. İstanbul Boğazı çevresinde beklenen rüzgar hızı Niğde yöresine göre daha fazladır demiş. Hemen bakıyorum, İstanbul çevresinde kırk yetmiş kilometre saatlik e, ki hızı olan bir rüzgar bekleniyor. Niğde bu tarafta kırk altmış kilometre. Evet, bir on kilometrelik fazla bir e, hız bekleniyor. O zaman üçü de kabul ediyorum. Orta Anadolu ülkemizin en yağışlı iklim bölgesi içerisinde yer alır demiş. Ee, ülkemizin en yağışlı iklim bölgesi Karadeniz iklimidir. Dolayısıyla Orta Anadolu e, Karadeniz iklim bölgesi içerisinde yer almaz. Zaten iklimle ilgili de fikir veren bir harita değildir bu. Dolayısıyla bunu da doğru kabul etmiyoruz. bir ile üç olacak. Bunun cevabı yani Ceyhan arkadaşlar.
Hava durumu tahminleri insanların günlük hayatını ve birçok ekonomik faaliyetini planlamada vazgeçilmez bir unsurdur. Aşağıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisi için söz konusu tahminlerin daha önemli olduğu söylenebilir demiş. Şöyle bir bakıyorum. Ee, tarım için önemlidir. Çünkü tarımsal faaliyetleri yaparken hava durumuna göre yapıyoruz. Biz don olaylarından ya da kuraklıktan, sıcaklıktan e, tarım ürünlerimizi korumamız ya da bunlara göre hareket etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla e, diğer şıklara da baktığımız zaman ticaret, madencilik, sanayi, turizm, bunların içerisinde hava durumunun tahminleri e, en fazla tarımla ilgili e, olan ekonomik faaliyetleri etkileyecektir. O zaman cevabımız Adana oldu değerli arkadaşlar. Yukarıdaki tabloda verilen hava durumu ve iklim e, ile ilgili araştırmalardan hangisinde bir yanlışlık vardır demiş sorumuz. Bakalım. Belirleyici ve dar bir alanda e, etkilidir, etkilidir demiş hava durumu için. Bu ifade doğrudur. Geniş alanda etkilidir demiş. Bu ifade de doğrudur. Hava durumu kısa sürelidir. Doğru. Hava olaylarının otuz beş kırk yıllık ortalamasıdır. Bu ifade de doğru. Üçte demiş ki kesin sonuçlar verir. Hava durumu kesin sonuçlar vermez arkadaşlar. Bu ifade yanlış. Zaten diğerine bakmama bile gerek yok. İklim tahmini bilgiler ee, içermez. Kesin sonuçlar verir aslında. Bunların yerlerinin değiştirilmesi gerekiyor aslına bakarsanız. Çünkü biz iklim olaylarında ortalama aldığımız için e, kesin e, işte en çok yağış şu dönemde oluyor. En az yağış bu dönemde. Bu iklimin en belirgin özelliği bu gibi kesin e, sonuçlarda e, şey yürütebiliyoruz. Kesin sonuç verebiliyoruz. Ama e, hava durumu tahminidir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. üç yanlıştır. E, o zaman cevabımız Ceyhan olacak. Diğerlerine de bakalım. İlgilenen bilim dalı meteorolojidir. Doğru. Hava durumunun bilim dalı meteorolojidir. İlgilenen bilim dalı klimatolojidir demiş. Doğru. İklimden aklınızda kalsın. Şurada I, K ve L harfleri var. E, iklimin aynı harfleri. E, iklimle ilgilidir bu. Bulut, yağmur, güneş gibi e, şekillerde ifade edilir. Bugün bulutlu, yarın yağmurlu, öbür gün güneşli gibi ifade edilir. Doğru hava durumu. Sıcak, soğuk, nemli, kurak, yani genele yayılan ifadelerle e, aktarılır iklimde. Dolayısıyla bu da doğru oldu. Burada zaten cevabımızı bulmuştuk C şıkkında. Doğru cevabımız Ceyhan değerli arkadaşlar. Bir yerde yıl boyunca hava koşulları sıcak, nemli ve yağışlıdır. Bu durum uzun yıllar boyunca da bu şekilde devam etmektedir. Haritadaki numaralandırılmış alanlardan hangisi bu iklim ve hava durumu özelliklerini yansıtır demiş. Şöyle bir baktığımız zaman yıl boyunca sıcak, nemli olan ekvator ve çevresidir. Burada ekvatorun şuradan geçtiğini biliyorsanız zaten en yakın burası olacaktır. Yani iki numara e, yıl boyunca sıcak, nemli, tropikal iklime sahiptir. Yıl boyunca yağışlıdır. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak değerli arkadaşlar.
Atmosferin termosfer ve mezosfer tabakası ile ilgili bazı özellikleri şunlardır. Ee, özellikleri vermiş. Sorunun köküne bakalım ne diyor. Buna göre meteorların yanmadan geçtiği ve daha sonra yanmaya başladığı bu katmanlar sırasıyla yukarıdaki görselde e, hangi numaralarla gösterilmiştir? Dikkat edelim şimdi. E, şuradaki açıklamaları okuyalım. Termosfer tabakası çok sıcak olmasına rağmen gazların yoğunluğu o kadar düşüktür ki meteorlar yüksek sıcaklığa rağmen yanmadan bu katmanda geçerler. E, meteorlar daha fazla yoğunluktan ve sürtünmeden, e, sürtünmenin olduğu mezosfere girdiklerinde yanarlar. Yerden yukarıya doğru çıktığımız zaman arkadaşlar şurası troposferdir. Burası stratosferdir. Burası mezosferdir. Burası da termosferdir. Burada bahsettiği sıcak olan katman bir numaralı katmandır. Yani meteor taşı buradan gelir. Burada yanmaz, devam eder ama mezosfere geldiği zaman yoğunluk arttığı için burada e, parçalanacaktır sürtünmeden dolayı. O zaman bir ve iki olacak. Sırasıyla baktığımızda e, önce yanmadan geçecek, ondan sonra da parçalanacak. Önce birden, ondan sonra iki, ikiye geldiği zaman parçalanacak. Cevabımız yani bu soruda Adana olacak değerli arkadaşlar. Birçok gözlem yerinde alınan bir andaki ya da kısa süre içindeki hava durumunu gösteren belirli bir bölgeye ait haritalar aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? Bahsettiği tanım sinoptik haritaların tanımıdır arkadaşlar. Cevabımız Adana oldu o yüzden. Bu arada e, lokasyon haritası yeri gösteren haritalar, risk haritası doğal afetlerin haritasını gösteren, litoloji e, kayaç yapısını gösteren, fizik haritalarda genel olarak yer şekillerini gösteren haritalar diyebiliriz. Sonuç olarak bu yukarıdaki tanımı zaten e, sinoptik harita diye tanımlamıştık. Cevabımız Adana olacak değerli arkadaşlar. İklimin doğal ve beşeri ortamlar üzerinde önemli etkileri vardır. Aşağıdakilerden hangisi beşeri ortam üzerindeki e, etkisini örneklendirir demiş iklimin. Hemen bakıyoruz. Yüksek sıcaklık farkı nedeniyle kayaçların fiziksel parçalanmaya maruz kalması. Burada beşeri bir e, etki yoktur arkadaşlar. Beşeri ortam üzerinde bir etki yoktur. Çünkü kayaç beşeri bir ortam değildir. Biz insan e, ve insan faaliyetleriyle ilgili bir ortam arayacağız. Yağış artışına bağlı olarak yeraltı su seviyesinin yükselmesi yine aynı şekilde e, beşeri bir ortam yoktur. Kurak bölgelerde rüzgar etkisiyle erozyonun meydana gelmesi beşeri bir ortam yoktur. Sıcak ve nemli bölgelerde canlı çeşidinin fazla olması yine beşeri bir ortam yoktur. Ilıman iklim alanlarında tarımsal faaliyetlerin gelişme göstermesi doğal ortamın, beşeri ortam, tarım beşeri bir faaliyettir arkadaşlar. E, tarımı yapan insandır, e, tarımsal faaliyetleri yürüten insandır. Ilıman iklim bölgelerinde tarımsal faaliyetleri gelişir, iklime bağlı olarak gelişir. Yani yaptığınız bir beşeri ekonomik faaliyet gelişecektir ve örneklendirilir. Doğru cevabımız Edirne'dir.